İsrail Parlamentosu devlete karşı silahlı mücadele, ırkçılık ve şiddeti teşvikin desteklenmesi durumlarında milletvekillerinin ihraç edilmesini öngören yasayı onayladı. Başbakan Benjamin Netanyahu liderliğindeki aşırı sağ koalisyonun önerisiyle kırk yediye karşı altmış iki evet oyuyla kabul edilen yasa ifade özgürlüğünün kısıtlanması olarak yorumlanıyor.
לא היו עלבונות.
Parlamentodaki Arap milletvekilleri ise yasanın özellikle kendilerine hedef alma amacında olduğunu belirtiyor.
ברורה והכי עקבית של ראש הממשלה היא להסית נגד המיעוט הלאומי הערבי במדינה.
Bu başbakanın Arap azınlığa karşı çok açık ve belirgin stratejisidir. Bundan dolayı seçim barajını yükseltti.
כך הוא עשה ביום הבחירות, כך הוא העלה את אחוז החסימה, כך הוא מסית נגדנו כל הזמן, וזה גם חוק ההדחה.
Bundan dolayı sürekli bize karşı kışkırtıcılık yapıyor. Gücümüzden korktuğu için mevzuatı kaldırmak istiyor. Biz nüfusun yüzde yirmisini oluşturuyoruz.
למה? הוא מפחד מהמשקל שלנו.
Eğer biz meşru hale gelirsek kendisi başbakan olarak kalamayacak.
אנחנו מהווים עשרים אחוז מכלל האוכלוסייה.
İsrail Göçmen Kaynaştırma ile Kudüs İlişkileri ve Mirası Bakanı Zeev Elkin ise başka ülkelerde de olan bu kanun genel bir konsensüsle işte bu kadar demek için geçirildi. Doğrusu zorunluluklara karşı.
שתומכים באופן גלוי בטרור, בניגוד להתחייבות שהם לקחו בבחירות, היא בלתי אפשרית.
Knesset üyeleri arasında terörü açıktan destekleyenler var. Bu imkansız.
הציבור הישראלי והמערכת הפוליטית לא מוכנים יותר להשלים עם זה.
İsrail kamuoyu ve siyasi sistem artık bu durumu kabul etmeyecek. İsrail Parlamentosu içerisinde on sekiz Arap milletvekili bulunuyor. Öte yandan Arap milletvekilleri kararı temyiz etmeye hazırlanıyor.